Bir isim Cihan.
Evet.
Özellikle Galatasaray'da birçok önemli karşılaşmada etkili futbol sergiledi. Şimdi de Büyükşehir Belediyespor'un başarısı için ter döküyor. Arif Erdem, Abdullah Avcı iki kader arkadaşı. Büyükşehir Belediyespor'un başarısı için uğraş veriyor. Türk futbolunun önemli ismi Abdullah Avcı. Tayfur Havutcu da keza öyle. Evet, ilk vuruşu Cihan kullanacak. Rüştü kalede, Cihan topun gerisinde. Yunus Yıldırım düdüğünü çalmak üzere. Yunus Yıldırım işaretini verdi. Cihan geliyor. Cihan vurdu, top direkten döndü. İlk penaltı vuruşu Cihan değerlendiremiyor. Şans şu anda Beşiktaş'tan yana.
Evet.
Rüştü ters köşeye doğru hamle yapıyor. İyi bir vuruşta yapamıyor Cihan Haspolatlı. Direğe çarpan top oyun alanına geri düşüyor. Hugo Almeida. Ziraat Türkiye Kupası'nda 4 golü var. Geride kalan maçlarda ilk penaltı vuruşunu o kullanacak. Hugo Almeida. Hasagiç dikkatli kalede. Almeida. Almeida top ağlarda. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Hugo Almeida'nın penaltıdan kaydettiği golle penaltılarda 1-0 önde siyah beyazlılar. 26 yaşında Hugo Almeida. Werder Bremen'de 2006-2007 sezonunda 28 maçta 5 gol. 2007 ile 2010 arasında 89 maçta 36 gol attı. Ziraat Türkiye Kupası'nda da 4 gol atmıştı. Finale gelinceye dek siyah beyazlılar. Ekrem Ekşioğlu savunmadan bir isim. İkinci penaltı vuruşunu kullanacak. Rüştü dikkatli. Yunus Yıldırım işaretini verdi. Ekrem geliyor. Ekrem vurdu. Top ağlarda. 1-1 oldu. Manuel Fernandes.
Beşiktaş'tan da hep usta oyuncular tabii.
İlk vuruşları aslında genelde ya son vuruşu en iyi oyuncular kullanır ya ilk vuruşları, öyle değil midir usta oyuncular?
Evet. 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 Tahmin ediyorum. Evet.
Stoperler ve orta saha oyuncuları daha sonra kullanırlar.
Evet. Tahmin ediyorum bundan sonraki penaltı birini Simao atacak. Değil mi? Birini Quaresma. Öyle görünüyor yani. Bilmiyorum 5. kim atacak?
Bu arada Beşiktaş da bundan önceki 24 golü yabancılar kaydetmişti. Bu alışkanlık sürüyor bu olay.
Evet.
Bu arada Quaresma da heyecanlı. Fernandes. Hasagiç dikkatli. Manuel Fernandes. Fernandes vurdu, gol oldu. 2-1. Beşiktaş önde. İşte bakın. Fernandes'in penaltıdan topu ağlara gönderişi. Kaydettiği gol. 2-1. Penaltılarda 2-1 önde Beşiktaş. Genel toplamda da 4-3. İstanbul Büyükşehir Belediyespor taraftarları. Gökhan Ünal topun gerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyespor'da. Yunus Yıldırım işaretini veriyor. Gökhan Ünal geliyor. Gökhan vurdu, top ağlara gidiyor. 2-2. Savunmadan bir isim Mehmet Aurelio geliyor. Penaltı vuruşunu kullanmak üzere. Durum 2-2. Rüştü ve top ayrı köşelerde. Mehmet Aurelio Yunus Yıldırım işaretini vermek üzere. Aurelio geliyor. Aurelio vurdu, top ağlara gitti. 3-2. Beşiktaş avantajını sürdürüyor. Mert Nobre sakatlığı nedeniyle kadroda yoktu ama Kayseri'de arkadaşlarını yalnız bırakmayan oyunculardan biri o da. Hasagiç ve top ayrı köşelerde. Holmen dördüncü penaltı vuruşunu kullanacak. Samuel Holmen. Rüştü ile Yunus Yıldırım'ın diyaloğu. Metin. Büyükşehir Belediyesporlu oyuncular. Penaltı vuruşunun yapıldığı noktada bir sıkıntı var.
Evet.
Demin Aurelio'da da öyle oldu.
Oradan kayıyor şeyden, kireçli noktadan.
Top durmuyor.
Dördüncü penaltı vuruşunu Samuel Holmen kullanacak. Rüştü Reçber dikkatli. Holmen. Holmen topun üzerine geldi. Holmen top ağlarda. 3-3. Roberto Hilbert geliyor. Penaltı vuruşunu kullanmak üzere. İşte bakın Holmen. Rüştü de henüz doğru köşeyi bulamadı.
Evet.
Hilbert. 3-3'lük eşitlik var. Bir penaltı vuruşundan yararlanamadı şu ana kadar. İstanbul Büyükşehir Belediyespor. Hilbert dışarı vurdu topu. Durum 3-3 ve penaltı vuruşlarında da eşitlik var şimdi. İşte bakın Roberto Hilbert topu dışarı böyle vurdu. Metin Depe geliyor penaltı vuruşunu kullanmak üzere. Öne geçme şansı İstanbul Büyükşehir Belediyespor için. Topun gerisinde Metin. Evet, top durdu. Rüştü dikkatli. Bakalım doğru köşeyi bu kez bulabilecek mi? Metin geliyor. Metin vurdu, top direkten döndü. Beşiktaş avantajı yakalıyor. Son penaltı vuruşunu Beşiktaş gole çevirirse kupanın sahibi olacak. Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon olacak. Metin vurdu, top direkten döndü.
Şimdi Rüştü hep sağ köşeye doğru yatıyor. Yani halbuki rahat şekilde daha dengeli vurmak lazım. Cihan da şeyde sert vuruşları denediler.
Simao, diyorsunuz ki vuruştan önce köşe seçiyor Rüştü. Ona göre vurmak lazım ama tabii
Tabii. Zaten bir de toptan önce gidiyor Rüştü köşeye.
bakalım Hasagic şu ana kadar bu maçın 2-2 olmasında 4 önemli kurtarışa imza atarak büyük pay sahibi olmuştu. 46, 83 ve 92. dakikada 2 tane olmak üzere 4 önemli kurtarışa imza attı. Simao Sabrosa. Penaltılarda 3-3. Skorda 2-2'lik eşitlik var. Bu penaltı vuruşunu gole çevirirse Beşiktaş şampiyon olacak. Sabrosa ve top ağlarda. Simao Sabrosa. Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götürüyor. Kupa Beşiktaş'ın oluyor.
Büyük sevinç var tribünlerde. Penaltılarla 4-3. Genel toplam 6-5'le Beşiktaş kupayı müzesine götürüyor. Siyah beyazlılar 1975-76, şöyle bir bakıyorum. 1997-98 sezonunda 1-1 biten iki maçın ardından 5-3 ile Galatasaray'ı finalde saf dışı bırakıp kupayı müzesine götürmüştü. İkinci kez penaltılarla Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi oluyor siyah beyazlılar. Ziraat Türkiye Kupası Beşiktaş'ın, küçük bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız.